Böyle yamuk durmadıktan sonra kadraj, suyu bozuk olmayacak.
Suyu bozuk olmayacak yani.
Bazı ekslerim gibi. <laughs>
Görümce topuzu yaptırmayın yani audition'da. Ya da kaynana maşası yaptırmayın yani.
Yok, eğer öyle bir şey istenmiyor. Yok yok.
Kırmızı ruj sürersem hata yapmış olurum.
O %100 yapmış olursun. Hatta bakıp işlerinden size söylemiyorlar. <laughs> Salak falan derler yani, yapmayın.
Merhabalar, ben Irmak Cora ve yine yanımda çok değerli ve sevgili konuğum oyuncu Elif İşçi var. Eğer daha önce izlemediyseniz Elif İşçi ile çektiğimiz diğer videoları kanalda bulabilirsiniz. Oyunculuk üzerine çok geniş, güzel, detaylı bir seri açtık. Nasıl Oyuncu Olunur adlı videomuzda inanılmaz detaylı bir şekilde Elif İşçi bize bütün tüyoları vermişti. Beni mahcup etmeyin. Bu videoyu sosyal medyada, WhatsApp'ta, dedenizin evinde, her yerde paylaşın. İzlenmeler artacak. Hemen şu anda abone ola basın lütfen. Konumuz bugün audition. Oyuncu seçmeleri. Kendisi profesyonel bir reklam ve dizi oyuncusu. Elif'ciğim hoş geldin.
Hoş bulduk, soruyu unutma. <laughs> Ben kendimi şöyle tanımlıyorum. Profesyonel bir no name oyuncu. No name'in hakkını veren, name'den bir önce, köprüden önce son çıkış, buraya geldim. Bundan sonra çıkacağız. Metrobüste yani adınız ve soyadınızla bilinmediğiniz takdirde benim için no name. Ondan bahsettim.
Şu an için toplu taşımada, sokakta, pazarda ve kafede o kız.
O kızım, hatta benim Kadıköy'de hep gittiğim meyve sucu son artık 1,5 sene önce tanıdı. Ama hep gidiyordum. Yani ben 7 senedir gidiyordum. 1,5 sene önce bu reklamdaki falan olmaya başlayınca metrobüste de böyle Modyo'da, yani orada yayınlanan reklam alanıdır Modyo. Oralarda reklam döndüğü için genelde böyle fark eden, evet 3-4 kafa böyle birden dönüp veya hali hazırda yanan bir dizide bölüm oyuncusu falan değilsem mesela, orada da gençler genellikle oluyor. Yani böyle abla falan diye geliyorlar. Hemen iniyorum durakta. Hiç öyle şeylerden hoşlanmam. Evet. <laughs> Böyle yani.
Peki.
Budur no name.
Hazır sizin için oyuncu transfer etmişken kanalıma ona aklınıza gelen her şeyi soruyoruz. Audition nedir? Audition'daki sistem nasıl işliyor? Audition nasıl verilir? Audition nasıl alınır? Audition izleyen kişi sizden ne bekler? Ve audition'a giderken nasıl giyinilir? Mesela ben şu an yanlış giyinmişim. Oyuncu olsaydım hatalarım nedir hocam?
Mesela normal bir audition'da dandun girdim ama birazdan düzelteceğim her şeyi. Böyle büyük takılar, karakterinizi gösterecek şeyler aranmıyor. Benim bunu anlamamam gerekiyor audition'da. Efendim parlak purlak ruj sürülmüş, süslü biri olduğunuzu, süslü biri hanımsınız galiba.
Ama küpe bile takmışım.
Küpe bile takmışsınız, eyeliner sürmüşsünüz. Öncelikle arkadaşlar audition'da eyeliner olmaz eğer özel bir karakterden bahsetmiyorsak. Yüzük müzik öyle şeyler olmaz. Niye? Çünkü bunların hepsi kostüme girer. Kostüm dediğimiz şeyde saç makyaj dahil karaktere dair bir ipucudur. Ama ben sizden yönetmen, bir cast direktörü olarak ne görmek isterim? Sizin oyununuzu.
Ve sizin en sade halinizi, sıfır makyajlı değil. O yüzden şimdi şeyden başlayayım, nasıl giyinilir? Böyle simsiyah, genelde degaje olmayan, böyle bu da biraz parlak bir gömlek ama birazcık öyle elimdekilerden, ama normalde bu tişört olsa çok iyidir.
Zaten sen audition'a göre giyindin şu an.
Siyah pamuklu tişört efendim, şöyle yaka. Tık doğuyor güneşim efendim. Ondan sonra şöyle kollu, kolsuz değil efendim. Kısa değil, göbeğiniz açık da değil. Zaten şu plan genelde görürüz yani göğüs plan. Makyajınız oldukça sade. Sadece birazcık gözaltı ve kusur dediğimiz şeyleri, yani kırmızılık, sivilce vesaire onları kapatan.
No makeup makeup.
No make-up make-up ama o da yani böyle highlighterlar, highlighterlar, farlar falan değil. Çok dudak renginde bir şeyiniz varsa bir lipstick olabilir. Parlak yine değil. Yine mattır ondan sonracığıma.
Her şeyi yanlış yapmışım şu an bak. Bir de lip gloss sürmüşüm mesela.
Tabii tabii siz o hayaller gerçekler yani. Olmaması gereken benzeyen, o da öyle diyeyim benzeyen. Tırnaklarda öyle bordo oje falan öyle şeyler yok. Mümkünse çok temiz, her zaman manikürlü. French olabilir. Şeffaf böyle rakı beyazı dediğimiz, bilenler bilir.
Hı.
Bazı markanın 300 numaralarıdır bu.
Fön?
Takı tuku yok. Ben normalde saçlarımla audition'ı alan bir insanım bu arada. Oraya da geleceğim. Yani ben kıvırcık kastı dolduran bir insanım. Şimdi ben bugün niye fön çektim geldim? Zaten kıvırcık dışında var olamadığım için ekranlarda hem kendim özendim, istedim. Bir de birazcık da değişik bir kast olarak görüneyim diye. Şimdi bir oyuncunun da böyle çektiği şeyler var. Bir de elektriklenme olmasın diye. En önemli şeydir elektriklenme ama ilk audition'ı sizden, siz o audition'ı yönetmene vesaireye vereceğiniz için o oyununuza odaklanacağı için hani elektriklenme o kadar, yani bu rejisel bir teknik bir problem o kadar geren bir şey olmaz. Önemli olan saçınızın kendi haline yakın olması.
Anladım.
Yani siz düz saçlıysanız tabii fön çektirin, dümdüz gelin. Ama siz normalde dalgalıysanız ve orada düzse, sizden böyle bir şey istenmediyse lütfen böyle hareketler yapmayın. Ya da sorun. Ya da audition'dan bir gün sonra, audition'dan bir gün önce saç renginizi değiştiremezsiniz. Oraya ne dediyseniz o olacak.
Aa, bu çok önemli.
Öyle ben kafama göre diziye gidecek, bir yere gidecek, audition onaylanmış veya audition atmış. Hoca sempatik bakıyor. Bizde bu arada yönetmene her türlü hoca denir. Bunu da bilmeyen varmış. Geçen gün biri sordu. Niye hoca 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 diyorsun dedi. <laughs> Yani bir tarikat zannetti. Hayır dedim. Bizde yönetmene o sırada çalışsanız da çalışmasanız da usul gereği hoca denir. Ankaralılar gibi onlar da birbirine hocam diyor.
Ha, evet.
Bizde de böyledir. Emekli yönetmen bile olsa ben ona şimdi kanki de derim ama hocam derim yani. Bu böyle bir şeydir. Usul gereği.
Jargon.
Jargon. Evet, çok çok doğru. Jargondur. Bir oyuncu olarak da en dikkat etmeniz gereken iletişim biçimlerinden biri sizin hocanızla yani.
Sana şunu soracağım. Fön. Mesela benimki de fön. Ben de çektirdim. Niye? Çünkü özendiğim için, hani seyirciye duyduğum saygıdan dolayı uyandım yataktan kalktım saçımla da gelmedim buraya.
Yok.
Eğer benim saçım düzensizse kendi doğal saçımın niteliğine göre hafif bir şekil vermeliyim düzgün duracak kadar. Ama burada çok ciddi bir sınır var. Bazısı düğün fönü çekiyor. Yani görümce topuzu yaptırmayın yani audition'da.
Yok. Eğer öyle bir şey istenmez.
Ya da kaynana maşası yaptırmayın yani.
Yok yok. Bu da çok önemli. Saçınızın efendim halk tabiri caizse salık versiyonu. Yani sizden istenmedikçe saçınızı toplamıyorsunuz.
Ya da böyle garip garip tokalar takmıyorsunuz bir tarafa. Saçın salık olacak. Onu zaten isterlerse şöyle böyle açık kapalı bir şey falan, ona göre gelen oyun isteğine ve yönetmen feedback'ine göre tabii ki yaparsınız ama normal şartlarda saçlar dökülmüş. Ama bana at kuyruğu yakışıyor falan deyip öyle audition verirseniz bir daha alırlar sizden. Çünkü genel şartlarda öyle çekiliyor. Saçınızı o haliyle çekeceklermiş gibi hayal etmek istiyorlar. Siz de o hayal gücüne yardımcı olmak durumundasınız. Mümkün mertebe gerçeği vererek. Çünkü hiçbir kast sizi alıp bambaşka bir karakter nasıl yaparım diye değil, sizi olduğunuz halinizde en yakın nasıl parlatabilirler. Siz o yüzden kendinizi önce o anlamda güzel parlatın. Olanı kullanın, başka birine dönmeyin. Yani mevzu bu aslında. O yüzden eyeliner falan da yok.
Ya mesela zaten Black Swan için audition yapıyorlarsa, yani balerin topuzu gerekecekse zaten der ki ha bir sonrakinde bir de topla da gel der yani.
Yani o zaman bu video, <laughs> o zaman bu video. Ya öyleyse zaten bu videoyu yani izliyor olmaz herhalde, başka yerlerde başka şeyler izliyordur diye düşünüyorum.
Hiç belli olmaz. Belki Fransa'da yaşayan bir Türk. Los Angeles'ta yaşayan bir Türk belki.
Hocam çok tatlı. Tabii ki olabilir ama orada Black Swan için yine vermez. Belki yan kastıdır hocam. Belki figürandır, bir şeydir.
Hani pozitiftin, hani ben kötümserdim, sen pozitiftin. Hadi bakalım dur.
Ben gerçekçiyim, gerçekçiyim.
Daha sen dur, daha bu kadar sorun var sana, sen daha dur. Kırmızı ruj sürersem hata yapmış olurum.
O %100 yapmış olursun. Hatta bakıp işlerinden size söylemiyorlar. <laughs> Salak falan derler yani. Yapmayın bunu.
Ay bir de dalga geçiyorlarmış.
Normalde şöyle oluyor. Audition güzel, buradan devam edelim. Audition içeriğine devam. Siyah. Niye? Çünkü siyah odak şaşırtmaz. Yani yüzünüze odaklanırsınız. Işık sizde olacak. Kollu, kolsuz değil. Çünkü yine ben bir hareket yaptığımda kolum mu bıngıldadı, orası mı oldu, belki burada dövme var, bir şey neyse, odak kaymasın diye. Sadece sizin yüzünüzdeki oradaki oyunu görmek istiyor. Ya da yoksa beyaz zaten.
O zaman sisteme geçiyoruz. Menajerinden audition telefonu, WhatsApp'ı nasıl oluyor bu iş?
SMS geliyorsa da zaten sorgula. Yani öyle 97 de değil.
SMS geliyorsa zaten 97 yaşındayım. Şu an.
Yani toplu atılıyor demektir. Sıkıntı yani. Yani seninle menajerin kimle kaç kişiyle çalışıyor. Öncelikle yani menajerle bir iletişim kuruyor olman lazım. Ama diyelim ki menajer attı. Senin diğer teknik detaylar okeylendi. Senin yaş grubuna uygun falan bir oyun var. Menajer de oyununu attı sana. Dedi ki böyle böyle bir oyun. Şöyle istekler olabiliyor. Böyle bir karakter. Diziye girecek. 3 bölüm göreceğiz bir karakter. Geldi. Karakter analizi falan yok çok fazla ama oyun var. Bir sayfa oyun var diyaloglu. Şimdi diyaloğu çekeceksin. Ya hoca da şöyle görmek istiyor. Altına da not düşmüşler. Mutlaka o notu düşerler bir şey görmek istiyorlarsa. Bu göreceğimiz kişi birazcık yüksek sosyeteden, efendim annesi babası okumuş etmiş şöyle böyle. Birazcık da bu kız sosyal medyaya düşkün, canlı giyinmeyi seven, dikkat çekmeyi seven, biraz marka düşkünü, biraz şöyle böyle, flört hayatı olan falan gibi şeyler yaptığında siz kafanızda bunu kurmaya başlıyorsunuz. Bunu kıyafete nasıl yansıtırım? Hatta bazen birebir de söylüyorlar. Sıkı makyajlı da görelim. Özellikle bir bordo ruj, kırmızı ruj talebi varsa mutlaka şey yapılır. Çünkü belki siz iki bölümlüğüne gireceksiniz. Belki girdiğiniz iki bölümde de biz bir parti göreceğiz. Ve hoca kafasında herkesi kırmızı rujlu kodlamış olabilir. Bilmiyoruz. Dolayısıyla o gelen mesajları, gelen talebi çok ciddiye alıyor olmamız gerekiyor.
Kırmızı ruj reklamı olabilir.
Olabilir ama enteresan bir şey söyleyeyim. Kırmızı ruj reklamıysa da önce seni sade görmek istiyorlar.
Ne kadar güzel olduğunu önce bir görmesi gerekiyor.
Bazı insana kırmızı ruj mesela müthiş yükseltir yakışır.
İkili alıyor.
Bazen hiç yakışmaz.
<clears throat> İkili alıyor. Genelde kozmetikle ilgili şeylerde mümkün olduğunca skalanın hepsini görmek istiyorlar. Şimdi yine hiç isim vereyim mi? Hiç isim veremeden valla 500. dakikanın sonuna geldim. İşte saçını hem kıvırcık hem düz, hem rastalı hem bir şey. Eğer ki hepsiyle aynı oyunu istiyor senden.
Ve hepsiyle oyun mu atıyorsun? Uf, zor bir şey.
Bir sade giyinelim, bir abiye giyinelim, bir spor giyinelim, bir büstiyerle giyinelim. Yani hepsini görmek istiyor çünkü bazen bir işi yapacak olan insanlar 5 kastı da düşünüyor aynı anda ve belki 5'ine de uygunsun. Yönetmenin kafasında tam oturabilmesi için sen şimdi kimlerle yarıştığını bilmiyorsun tabii ki. Hepsinde ayrı ayrı iddialı oluyor olman lazım. Yani belki sen hem süslü hanıma giriyorsun hem sporcu hanıma giriyorsun. Ama orada belki son ikiye farklı insanlar kaldı. Diğer alternatifi hocanın daha vasat kaldı. O zaman orada alırsın. O yüzden hepsine dikkat ediyor olman lazım.
Bu arada Elif'in bahsettiği sistem şu. Bu daha auditionlar ilk açıldı. Diyelim 10 kişiden audition alınacak bu rol için. İlk önce bunlar izlenecek. Daha sonra callback dedikleri son ikiye kalma, yani yönetmen görüşmesine kalma durumu var. Biz daha şu an ilk başındayız.
Aynen. Şeyi düzelteyim, son iki değil. Genelde özellikle yine reklamda söylüyorum. Dizi vesaire için evet son 2 son 3'tür. Reklamda son 10, son 30.
Uf.
Tabii callback yapar hoca. En az 2 gün tabii canım.
Hadi ya. Öyle mi oldu?
Evet.
Hey, 30 kişiye call back back.
2 falan değil. Şöyle toplantı.
<laughs> Call back again. <laughs> O zaman son ikiye.
Aynen öyle biliyor musun? Bazen çünkü iki kere callback. Pre PPM, PPM'de bir kere daha şu oyunda alalımlar falan. Onları da aşina alın. Pre PPM, PPM. Toplantı. Müşteriyle yaptıkları toplantılar. Hocanın asistanları ve hoca şöyle bir bakıyor. Zaten onlar girişten sizin daha ses tonunuzdan anlıyorlar o oyunun devamının gelip gelmeyeceğini. Mesela enerjisiz, enerjisiz bir şekilde yani merhaba, ha pardon 1.69 falan derseniz hoca zaten diyor ki daha boyunu, yaşını, kilosunu takılmadan söyleyemiyorsa ben diyor sete nasıl çıkayım diyor. Eğleniyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bir kere daha çekin, bir kere daha çekin, en iyisini gönderin. Normalde heyecanlanıyor olsanız bile. Şimdi ilk audition geldi. Siz audition'ı attınız. Hoca şöyle bir baktı.
Online mı atıyoruz?
Şu anda genelde online. Bana geliyor. Ben genelde arkadaşlarımla şöyle arkadaşlar ben bir gidiyorum geliyorum, güzel ışığı ayarlarım. Audition'ı çekerim, hemen atarım. Hızlı olun arkadaşlar. Bir de hızlı olun. Yani oyun size geldi. Tamam süresi vardır 2 gün ama hızlı olan kazanmaz mı ya?
Evet.
Hemen atın yani. Hemen atın, akılda kalın, size feedback versinler. Çünkü oyun zaman içinde de değişebilir. Ama en azından atmış olursunuz yani.
Bir şey değişirse zaten sana güncelleme isterler.
Ve hemen bir şey. Zaten güncelleme isterler. Siz atın. Hız önemli bence. Attınız. Sonra hoca baktı. Hadi bir daha şey yaptınız. Sonra hocanın birebir görüşmelere girdiği. Ki bu da yani şu anda %50-50 oranda yine Zoom'dan oluyor. Hocayla karşılıklı hoca bu sefer oyununuz üzerinden tek tek size bir şey söyleyerek veya yüz yüze ajansa gidersiniz.
Hocanın çalıştığı.
Oyun veriyor ve farklı doneler istiyor. Farklı nüanslar istiyor.
Evet, bu sefer çünkü o işi o hoca çekeceği için kafasındakileri birazcık daha size açıyor. Diğeri genel havuzdu. Şimdi birazcık daha özel, samimi konuşma oldu. Arkadaş çevresi gibi düşünün. Birazcık daha o filtreleri kaldırdığımız, yani şöyle kapıdan girerken hoca diyor ki bu sefer, ya kapıdan girme oyunu vardı ya, aslında ben onu sette şöyle kurgulayacağım. Kapıdan girerken birazcık böyle oynarmış gibi gelsene. Hiç böyle bir şey yok da.
Aklıma ne geldi?
Hani hiç böyle bir şey yok da. Ben hoca olsam biraz halay çekermiş gibi gelsene gibi. Bu arada absürt işlerde olabiliyor bu.
Bir şey söyleyeceğim. Bu yaz dizisi audition'ıymış mesela. Kapıdan gelirken yanlışlıkla ayağın takılsın ve elindeki bütün dosyaları zengin patronun önünde düşerek sakar kız rolüne girsene.
Bayılırım. Bunu çok iyi yapıyor. Aslı İnandık bunu biliyorsun.
Evet.
Pirini yapıyor yani. Yani çok iyi yani. Bunu böyle alalım. Bir de böyle alalım. Hoca bu sefer hayalindeki, çünkü hoca da sete çıkmadan önce farklı versiyonlarını düşünüyor. Sete göre değişebilecek olan. Değil mi hocam?
Hı.
Bazen belki hani skalasını çok absürt düşünüyor ama bazen müşteri öyle istemeyeceği için daha düşükten olan oyununu da yedeğinde tutması gerekiyor. Siz de onları deniyor. Ha bakıyor. Oyuncu benim lafımı dinliyor. Feedback'ten anlıyor. Ben bu oyuncuyla seti kotarırım. Görüşmenizi yaptınız, çıktınız. Diyelim ki son 5'e kaldınız. O 5 şey toplantıya giriyor müşteriyle. Yani müşteri, kast direktörü, hoca, sizin menajeriniz varsa veya online katılır. O masada tek tek müşteriye sunum yapıyorlar aslında. Sizin filminiz için biz bu oyuncuyu düşündük, bu oyuncuyu düşündük, bu oyuncuyu düşündük. Aynı kast için bahsediyorum. Şimdi burada ne önemli? Hoca sizin oyununuzdan emin olursa o masada sizi savunur. O masada sizi savunacak kim var? Demin saydık hani kast direktörü tanıyorsanız belki sizi savunur. Tanıyorsa, biliyorsa hem insani olarak hem oyuncu olarak. Ama hoca sizden emin olursa, yani hocanın elinde oyuncu var. O işi ne yapacak, edecek, o oyuncuyla çekmek zorunda kalacak. Yani mesela huysuzluk yaptınız, huysuzluk yapacağınızı şey yaparsa hoca sizle seti bitirememe ihtimalini göze alabilemez. Dolayısıyla bir setin patlaması demek, Allah korusun, Allah'ım çok kötü bir şey. Bu kolay bir şey değil. Bunun riskini ne yapım ajansı alır, ne hoca alır, ne de sizin menajeriniz alır aslında. Bir de adınız çıkar yani seti patlatan oyuncu diye.
Bana şunu anlat. Standart bir audition videosunda şu olur.
Hı hı.
Ben Elif İşçi, boyum kilom böyle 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 ve oyunum şu mu?
Hı hı.
Yoksa o ayrı bir video, onu kestik.
Hı hı.
Sonra da burada da benim oyun videom, tanıtım videom, oyunun videom böyle mi? Bunu bir doğrusunu anlat.
Şimdi tanıtım videosu nedir? Tanıtım videosu ile audition videosu ayrıdır. Audition videosu her gelen oyuna göre ayrı ayrı çekilir, paket edilir. O ayrı. Bir de mimik videosu vardır, onu da anlatacağım. Tanıtım videosu yaşınız, boyunuz, kilonuz, sağ sol profiliniz, beden ölçülerinizin olduğu çok basit. Yani şu. Merhabalar, ben Elif İşçi. Boyum 1.70, kilom 55, yaşım da 32. Daha önce dizi, sinema ve reklam deneyimlerim oldu.
Bitti. Profil bitti.
Şimdi bitti.
Kendin çektin bunu. Hangi ölçekte çekiyorsun?
Ha şu, buna ne diyorsanız göğüs planla.
Göğüs ölçek. Tamam.
Göğüs ölçek.
Göğüs plan.
Bunu böyle çektiniz. Yatay. Yatay. Sizden bir tanıtım videosu önünde her şey yatay.
Not dikey. Yatay. Fotoğraflarda dahil. Boydan istemedikleri sürece ki onu da yani yataydan olsa onu da yataydan alacaklar. Öyle bir genişlik mesela. Bu ev hani geniş bir ev. Ama mesela bizde öyle bir genişlik yok yani, anladın mı?
20 metre gidecek.
Bizim evde ben diğer komşuya gitmem gerekiyor yani öyle bir yerden alması için.
20 metre.
Onu dikey, onu da belirterek söylüyorum. Boyu öyle alamıyorum, dikeyden alacağım diye.
Bu bir tanıtım videosu.
Bu bir tanıtım videosu.
Standart bir tanıtım videosu örneği verdi.
Standart.
Bunu her audition istediğinde standart bunu da yolluyor musun?
Genelde yollaman iyidir. Niye? Güncel halini görmene gerekiyor. Saçının rengini, kaşının rengini, dudağının üstünü, sivilce mi çıktı, yok mu? O yüzden ben her seferinde tazesini çekerim efendim. Şimdi ben kendime böyle bir tripodumsu bir şey aldım dandiğinden yani. Öyle çok da bir şey değil. Şu anki paralarla 100-150 TL gibi bir şey. Hatta ışığı da var yani.
Yeter, telefonla çekiyorsun zaten.
Telefonla çekiyorum zaten. Ama hani abartmak istiyorum diyenler buyursun abartsın. O ışığı da var. Ring light bana yetiyor şu anda ama daha böyle güzel ışıklar da var. Dediğim gibi bütçenize göre onu da koydum. Ama çok uzun süre o tripodu falan da alacak durumum yoktu yani. Ya arkasına desteklerle yastık sabitleyebildikten sonra ve böyle yamuk durmadıktan sonra kadraj, suyu bozuk olmayacak.
Suyu bozuk olmayacak yani.
Bazı eksilerim gibi. <laughs>
<laughs> Ya o sütü bozuk.
Sütü bozuk aynen.
<laughs>
Her yere koydum ben yani. Sandalye üstü, perdenin arası falan. Önemli olan önüne başka bir şey girmeyecek arkadaşlar. Yani yarı kadrajda işte oyuncak bebek falan gibi değil yani. Konseptinizde yoksa. Genelde göğüs plan olduğu için ben ayakta şey yapıyorum ki arkası dümdüz olacak.
Burası gibi.
Burası gibi. Genelde bu renkler krem, gri tercih edilir. Siyah belki varsa ama öyle şeyler değil. Parlak simli falan onlar yok. Dümdüz bir fon gibi bir şey. Duvarlar genelde en güzel fonlardır. Sessiz olmak zorundadır arkadaşlar. Sokağın ortasında audition alamazsınız. Sessiz olmak zorunda valla. Işık mümkünse gündüz ışığı arkadaşlar. Pencereye yakın olun ve karşıdan alın ışığı. Genelde sağ ya da soldan değil, arkadan hiç değil. Karşıdan alacaksınız. Güneş çok güzel bir ışık kaynağıdır ama tabii bazen bulutlu oluyor. O zaman işte ring light'lı bir şeydi. Yani bütün ışıkları yakın evinizdeki. Ring light'ı da yakınınıza yaklaştırın. Yani genel ışık her zaman size yarar, öyle söyleyeyim. Yani ben gündüz olsa da ışık ışıktır yani. Benim felsefem bu. Nerede bol ışık ben onu çok severim.
Işık muhabbetinden mi? Burak Cora sohbeti terk etti.
Ama bunlar fakirlik metodudur.
<laughs> Aynen.
Yapacak hiçbir şey yok yani.
Ben de TikTok'larımı öyle çekiyorum canım.
Ama öyle öyle yani. Bunlar gerçek. Yüzümde patlamadığı sürece. Ekrana baktığınızda buranızda böyle mesela bembeyaz bir halka varsa o patlıyor demek yani. Onu yapmayın. Önce kamerayı kendinize çevirin. Ben hala kamerayı kendime çevirerek oyun alıyorum. Gerçekten beni bugüne kadar nasıl getiren survival skill'lerim yani. Yapacak bir şey yok.
Elindeki malzemeyi en iyi değerlendireceksin.
En iyi, varsa arkadaşınızın stüdyosu, bir yönetmen arkadaşınız, ben darlıyorum onları.
O zaman zaten oyuncusundur <laughs> falan diyor.
Yok yok darlıyorum. Bazen gidiyorum, kahveye uğruyorum. Her nedense o gün audition gelmiş oluyor.
Diyorum ki kanka gelmişken şurada 2 dakika bir oyun alabilir miyim? Sadece ışık yakıyor ve yani <laughs> zaten hani bütün oyunu alabilirsin gibi. Ne isteniyorsa onu verin oyunda. Ve abartı, oyun olarak, duruş olarak, efendim falan olarak böyle şeyler yapmayın. Kadrajdan çıkmayın. Eğer sizden böyle bir şey istenmiyorsa yani.
Abartın mı dedin, abartmayın mı?
Abartmayın, mayın.
Ha, abartın gibi anladım.
Hayır hayır, abartı falan öyle şeyler yok.
Aman.
Bazen cümleleri yarıda kesiyorum. Sorry. Sorry for followers. <laughs> Hala kendini yabancı zannediyor. Böyle kadrajdan yani elinizin kolunuzun yani hakim olduğu, mesela şu an çıkıyor mu? Çıkıyorum.
Böyle kadrajdan çıkamayız.
Bu şekil. Ve mümkün mertebe istenilen oyundan ekstra bir şey sizden istenmiyorsa el kol çok kullanmayın. Yani yüzünüzü kullanın. Birazcık daha mesela sevindiniz mi? Sevinin. Ama yani <gasps> yapmayın yani. Ama bu abartı.
Şu anda canım çok yanlış bir audition çekmek istedi.
Aa yanlış, evet aynen. Kameraya bakıp oyun istenmiyorsa sizden genellikle kameraya yakın, bu çok önemli bir detay. Kamera zaten burada ya. Şimdi siz de kendinizi böyle çekiyorsunuz. Şurasına falan şuralara bakabilirsiniz kamera buradan çekerken sizi. Dolayısıyla siz yine sanki kamera tarafına bakıyormuşçasına ama tam da böyle kadrajın içine bakmıyor gibi olursunuz. Genelde istenen budur. Böyle havalara falan bakmayın yani. Böyle baktığınızda ne alaka oluyor çünkü yani öbür tarafa. Bakışınız kaçıyor, göz altınız bir garip görünüyor. Her zaman bunları kontrol edin. Şimdi benim burada böyle konuştuğuma bakmayın. Çok yanlış aksan, diyalog, çok yanlış tonlama, hız vesaire deyim. Ben çarpı 2'de konuşurum. Daha da hızlıyım. Burası için yavaşlattım. Ama benden oyun istendiğinde olması gerektiği gibi konuşuyorum. Çünkü her kelimenin anlaşılması gerekiyor. İnsanlara esler gerekir. Koşma der hoca size. Koşma demek hızlı hızlı böyle arka bir aceleniz varmış gibi bütün kelimeleri falan söylemeyin. Onu normal insan hızında düşünerek yazıyorlar aslında. Bir sayfa diyalog da öyledir. Sayfası bir dakika gibi. Değil mi? 3 aşağı 5 yukarı.
Hemen burada eski bir videoma atıf yapmak zorundayım. Senaryonun bir sayfası filmin bir sayfasına mı denktir adlı videomu görmediyseniz hemen açıklamalara link koyacağım. Buradan tıklayın.
Muhtemelen değil. Değil mi? Bir fikrim olsa değildir yani.
İzlesinler.
İzlesinler, doğru. Ben fikir şey yaptım. Değildir.
Tane tane net bütün kelimelerin anlaşılır.
Tabii. Diksiyon çok önemli. Mesela ben normal konuşurken kelimeleri yukarıda bırakıyorum. Çünkü çoğunlukla İngilizce dinliyorum. Yapacak bir şey yok. Kaynakların çoğunluğu öyle. Dizilerde özellikle sinemada vesaire filmlerde böyle bir konuşmama rastlamıyorsunuz. Hoca benden deli dumrul bir oyun istemediyse.
Şu anda sosyal medyada özellikle 30 yaştan daha genç olan kullanıcıların hepsi <laughs> benim videolarımı 1,5 hızla izliyorlar. Ki benim yani düşün.
Ama niye biliyor musun? Bunun sebebi şu. Hemen çok kısa gireyim. Boşluk şeylerini kesme.
Hı. Ama ben kesiyorum onları, ona rağmen.
Hayır kesme ama bunun daha da hızlısına alıştılar. Yani bu moda oldu son 2 senede özellikle.
Evet. Hemen istiyor.
Bıdı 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 istiyor ama ben de dinlerken Ben de yavaş seviyorum arkadaşlar.
YouTube'da yani bayağı temiz kat yapmama rağmen kendi sesimi 1,5 hızda kurguda hızlandırarak asla koymam. Çünkü sadece 30 yaşından küçükler değil daha büyükler de izliyor ve herkesin algısı o kadar hızlı dinlemeye uygun değil. Yani ben hızlı dinlemeyi seviyorum, okey, ama bunu kendim orada kontroller varsa çarpı 2 de yaparım. WhatsApp'ta da var. Ama bazı şeyleri, özellikle mizahi şeyleri ya da Flu TV'deki içerikleri falan o kadar hızlı ki kat zaten. Ben Flu TV'nin nesini hızlandırayım artık yani. Ama TikTok'a çektiklerime, TikTok hesabımı bilmiyorsanız çok şey kaybediyorsunuz. <laughs> TikTok'ta mutlaka 1 dakikalık videoyu bile 1,5 hıza alıp kendime öyle yayınlıyorum. Yani gençler tahammül edemiyorlar o yavaşlığa. Öyle enteresan bir şey sokmuş oldum şimdi. Sorum var. Audition'ları verdik. Yönetmen beni çağırdı. Callback'e gittim. Demek ki beni beğenmişler değil mi?
Tamam. Beğenmişler. Beğenmişler.
Hatta yönetmen bana bu ışığı da yaktı. Ya aslında sen çok aradığımız tipsin, çok iyi oldu. Bak seni daha önce görmemiştim. Seninle çalışırız işlerde. Böyle bayağı samimi bir muhabbet de kurdun. İki kişi son callback'e kaldınız. Madem ki son callback diye bir şey var. Hep öbürü seçiliyor. Ben niye seçilemiyorum? 5 kere callback'e kaldım. O işi de alamadım. Hep öbürü seçildi. Yönetmenden torpili mi vardı? Yapımcının tanıdığı mıydı? Bu çok sorulan bir şey.
Yani zaten çok torpili olsa öyle oyun verip son ikilere kalma falan gibi şeyler olmaz. Yani aynı yoldan gidiyorsunuz demektir. Aynı sürüdeyiz demektir. Mantık olarak söylüyorum. Ben böyle bir şey görmedim çünkü. <laughs>
<laughs> Sen o zaman o diğer kızsın. Her zaman callback.
Falan. Ben arkadaşlar buraya ben torpille geldim yani.
<laughs> Sen callback'te her zaman kazanan taraf olan kızsın.
Falan.
Uf, ne biçim haset yaptılar sana.
Keşke torpille olsaydı ya. Ben oyunculuk şimdi hikayemde anlatacağız yani keşke torpil olsaydı. Neyse. Torpilleri açıp falan <laughs> böyle bir mesaj.
Ya torpilidir. Ben sonra bir kamera arkası bakışı da katacağım ona.
Son 5 kere o toplantıya kalıyor olmanız demek bir sene içinde o diğer videoda bahsettiğimiz gibi bu inanılmaz bir başarıdır arkadaşlar. Burada evet ben optimistim. Bak inanılmaz bir başarıdır. Çünkü niye? Oyunculuğun %50'si zaman zaman %80'i şans olduğu için ve başka faktörler olduğu için sizin daha henüz kendi yolunuz olmamış olabilir, bilmem vıdı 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 bir sürü şey. Ama önemli olan şunu ispatladınız siz. Kendinizle gurur duyun. Buraya bir alkış, Oscar alkışı. Siz oraya kadar geldiniz. Bu ne demek? Reji sizi okeyledi, yönetmen okeyledi, yapım da okeyledi. Yani yapım da sizde bir sıkıntı görmedi ki toplantıya çıktınız. Menajeriniz sizden gurur duyuyor vesaire. Ve oyunu tam verebildiniz ve onların aradığı kastsınız. Yani bu şu demek, havuzda size ekmek var yok değil. Sizin bir kastınız var. Siz üstünüze düşenin %98'ini falan yaptınız. Öyle söyleyeyim yani. Çok iyi bir başarıdır bu. Son ikiye seçilmeniz niçin? Efendim bütçesel olabilir. Kaşesel olabilir. Sizin yerinize gelecek daha yüksektir, daha düşüktür. Yapımın başka bir bütçeleme stratejisi vardır. İyi veya kötü olarak demiyorum. Bunlardan olabilir. Gerçekten teknik olarak bunlardan olabilir. Müşterinin kafasında taktığı önceden, hiç kimseyi görmeden önce bir tip vardır. Ona çok yakın bir tipi görmüştür sizin karşınızdakinde. Demiştir ki ya ben ne olursa olsun mavi gözlü istiyorum ya. Yönetmen siz esmer olmanıza rağmen getirmişse büyük bravo.
Dolayısıyla sizden sonra seçilen kasta da bakın. Ne fark olabilir aranızda?
Hasetle bakacaklar.
Hasetle de bakın ama bakın, objektifliği kaybetmeyin ve muhtemelen sizden daha çok deneyimlidir. Zaten biz o ilk barajı aşmak için aslında bunları şey yapıyoruz. Muhtemelen onun 10 tane set deneyimi vardır. Kaşeyi falan da geçtim. Niye set deneyimi önemlidir? Çünkü yönetmenin bakış açısı da, yapımının da, müşterinin de, herkes de seti biliyor, set adabını biliyor.
İşimiz kolay olur.
Oyuncu ne, nedir, en iyi konu, her şeyi biliyor. Seti rahat rahat yaparız. Çünkü neydi? Set krizdi. Size yardımcı olacak insan lazım. O da biliyordur.
Yani bir tık kendi soluna kaydediğinde ne oluyor diye bakmayacak en azından.
E tabi. Böyle mi hocam?
Netten çıkmıyor. <laughs> Sürekli net alınacağı zaman.
<laughs> Hocam benim yakınım mı? <laughs> Yani böyle şeyler yok.
<laughs>
Diğerinin menajerinin yapımla arası çok iyidir. Kahve arasında kanka bizim oyuncuyu almıyoruz falan demiştir. Bilmiyorum. Bunlar dedikodular.
Ya ama bu çok daha düşük ihtimal.
Bu o kadar düşük ki bak bunu goy goyuna söyledim.
Yani şey demeyin yani ille öbürü torpilliydi. Birazcık da kendinizi arayın canım.
Hayır canım, ne torpili? Yani benim gerçekten hiç torpilim falan yoktu ha.
Feedback istesinler, olur mu?
Feedback isteseler olabilir ama bazen teknik olarak da hani çok açık feedback verilemeyebiliyor.
Niye böyle oldu?
Bazen etik ahlak gereği de yani hani çok öyle adlı adınca söylenemeyebiliyor ama genelde reji aslında size feedback söyler.
He.
Hele ki aynı reji, hele ki aynı yönetmen, hele ki aynı yapımdan size bir daha oyun geliyorsa şunu anlayın. Sizlik bir sıkıntı yok. Sizlik sıkıntı sıfır.
Zaten akıllarında kalmışsın.
Başka bir mevzu var. Evet, başka bir mevzu var. Belki bikinili bir plan görülecektir. Siz ona okey değilsinizdir kafasında. Bu arada
Aa, bir de Instagram olayı vardı, ona da girelim. Sosyal medyada belki daha böyle görünüşüne ciddi olarak dikkat eden bir firmadır da senin Instagram baştan aşağı bikini fotoğrafıdır.
hemen girelim. Tabii. Özellikle reklam için konuşuyorum. Bunun altını çiziyorum. Dizi, sinema için konuşmuyorum. Reklam. Her şeye çok fazla dikkat ederler. Çünkü onu bir reklam, yani o markanın altında görecekleri için. Kullandıkları yüze de, siz de onların bir yüzüsünüz artık. Çok dikkat ediyorlar. Sizin de sosyal medyada paylaştığınız her şey inceleniyor. Bundan emin olun. Her şey. Reklamın kendi duruşu gereği, yani markanın pardon kendi duruşu gereği bütün sosyal medya hesaplarınıza bakılıyor bu anlamda. Bu sadece ideolojik olarak bir şeyden bahsetmiyorum. Bazen pozitif olan şey başka bir marka için negatif olabilir. Çünkü siz o reklam çekildikten sonra onu profilinizde yayınlayacağınız için insanlar buna bakıyor.
Arkadaşlar video tahmin ettiğimizden çok daha uzun oldu. 1 saat olduğu için 2 parta böldüm. Devamı part 2'de YouTube kanalımda audition videomuzun part 2'sini bulabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.